Devam ediyor Modern Sabahlar, son dakikaları bunlar. Karlı çarşamba sabahında sizlerle birlikte olmanın mutluluğu, sizlerle birlikte olmanın sıcaklığıyla avunuyoruz. Buyurun efendim, neler oluyor neler bitiyor dünyamızda.
Hmm, dünyamızda da vallahi olay üstüne olay bitiremedik.
Zenginler Kulübü açıldı Facebook'ta.
Aman hayırlısı olsun.
Ya dünyanın en güçlü ve zengin iş adamlarına özel bir sosyal paylaşım sitesi kuruldu.
Hmm, neymiş?
Ee,
Facebook Plus gibi bir şey mi?
Facebook for World Leaders.
Ne haber?
Ne haber abi? Nerede kaldın ya?
Oğlum geç kaldım ya.
Adam toplantıya bir saat kaldı.
Ne bir saat lan? Her hafta toplantı saatimi değiş.
Bir saat kaldı. on birde.
Hallettin mi?
Yok yok.
Şeyi yazdın mı?
Bir, ya bir kısmı kaldı onun da yetişir herhalde toplantıya kadar.
Programı? Nasıl lan? Sabahtan beri ne yapıyorsun?
Yarım saat yetiştirsin, az bir şey. Çok bir şey yok.
Bana bana bak, kahve getir, kahve kahve çabuk çabuk.
Tamam hemen geliyorum.
O cümle nasıl tamamlandı? Cevaplarınızı bekliyoruz.
Oğlum bu patron bana iyice sardı bak bu ara.
Ofis Kaçkını Facebook sayfası yarışma et radyo
Abi adam haklı. Sen de sürekli geç kalıyorsun.
Lan haftada bir kere geç kalıyorum ya.
odtü nokta com nokta tr ya da Twitter mesajlarınızı da
Ne var bunda?
Abi ama o geç kaldığın günler de toplantıya denk geldiği için.
Ofis Kaçkını'na yine gönderebilirsiniz.
Çok kötü oluyor.
Herkese bol şans, iyi çalışmalar.
Ya bir de programı benim hazırlamam, toplantının programını hazırlamasam daha...
Bugün de doğru yerdesiniz. İşte The Black Keys, Don't Join.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum bak işte bak bu şarkı yeter. Bütün, bütün gerginliğimi aldı şu anda.
Ozancığım seninki seni çağırıyor. Hadi gel.
Seninki kim lan?
Patron oğlum işte patron. <laughs>
Gel gel. Kapıyı düzgün kapat yalnız. Geç Ozan'cığım otur. Şimdi Ozan'cığım, eee, Salı günü için İF'te iki kişilik yer ayırtıyorsun. İki tane de kostüm ayarlıyorsun bana. Orada kostümlü parti varmış. Tamam mı?
Abi bu Radyo ODTÜ'nün gecesi değil mi?
Tamam işte.
Abi oraya davetiyeyle alıyorlar.
Ya tamam, davetiye bul işte, onu diyorum ben de sana.
Abi ama sayılıdır o ya.
Ya bir şekilde bulacaksın. Peki sen ne yapıyorsun burada? Yani sabah gelmek bilmiyorsun, akşam erkenden çıkıyorsun. Bir kere şu gelişi haline bak ya. İnsan bir saçını tarar, bir sakal tıraşı olur.
Abi doğru.
Önümüzdeki bir saat boyunca geçmişte dolaşacağız. altmışlar, yetmişler, seksenler ve doksanlardan muhteşem şarkılar burada olacak. Bee Gees, Elton John, Police, Elvis Presley ve çok daha fazla anılarımızı canlandırmamıza yardımcı olacak. Herkese mutlu günler Deniz Radyonuz'da.
Tamam abi o zaman ben hemen kalkayım. Abi kıyafet için tercih ettiğiniz bir şey var mı abi?
Lütfen. Sen ayarla. Güzel olsun.
Tabii abi. Tabii.
Ona göre.
İki gün değil mi?
İki gün.
Muhakkak abi.
Lütfen.
Bir şey ister misin abi söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Kapıyı çek.
Baş.
Kostüm, kostüm, kostümü ayarladım. İf, if'in nereden çıkma dedi adam ya.
İyi misin?
Bedenin nerede senin kostüm?
Ne oldu abi?
Ee... Aa Tan abi sen neredesin ya şey? Ee, bu Radyo Odtü olayı sen de bayağı sardırmışsın. Bayağı dinliyorsun ediyorsun ya.
Evet.
Patron da kulağına gitmiş. Geçen de seni yemeğe davet etmişler falan. Bunların yaş günü partisi varmış abi. Kostümlü parti.
Evet duymuştum.
Patron da gidecekmiş sevgilisiyle işte. Bunu sen ayarlayacakmışsın abi. Sen tanıyor musun?
Onu nasıl ayarlayayım?
Abi tanıyor musun şeyleri?
Ben sana demiştim o yemek bir yerden çıkacak diye.
Yemek. Ha? Ha.
Abi imkansız öyle bir şey nasıl?
Abi vallahi ben de dedim de bu herif burada ne iş yapıyor dedi. Sabahtan akşama kadar çay içiyor, kahve içiyor, gidiyor dedi vallahi. Bu arada Barış sen de kostümleri ayarlayacaksın abi.
Efendim abi. Abi ben nasıl ayarlayacağım kostümleri?
Abi ayarlarsın, ne var, tiyatroları falan ararsın. Bir, şey, bir şekilde yaparsın. Buradaki dedi adam en zevkli adam Barış dedi.
Abi ben onun sevgilisini bilmiyorum.
Yaparsın.
Bedeni kaçtır onu bilmiyorum.
Ya o zor işleri ben halledeceğim. Sen kafana takma.
Halledeceksin yani onları sen.
Onları ben hallederim, merak etme ya. Onlar, onlarda sıkıntı yok. Siz bunları yapın. Zaten iki gününüz var lan. Geniş geniş zaman yani.
İki gün mü?
Evet.
Abi iki günde nasıl ayarlayacağım ben o kostümleri ya?
Ayarlarsınız ya. Yemek yedin mi?
Ben yemedim.
Hadi gel beraber yemeğe çıkalım ya. Saat on iki buçuk geçti.
Tamam o zaman çıkalım.
Hadi hadi.
Evet. Hadi.
Beyler siz çalışın. Yemek istiyor musunuz içeride?
Yok abi sağ ol, afiyet
Yok sağ ol.
Aa, hadi görüşürüz beyler.
olsun. Abi nasıl ayarlayacağız ya?
Evet, hem davetiyeyi satın alınan da bir şey değil. Ben
Abi davetiyeyi Gündüz Matinesi programında veriyorlarmış. İstersen oradan şansını dene.
saat şey gündüz matinesi miymiş şu an?
Saat evet.
Adele Kasabian ve Demi Lovato konumuz olacak. Ara ara geçmişe dair unutmadığımız şarkıları da duyma şansı bulacağız. Herkese mutlu günler, iyi çalışmalar. Özgün mikrofonda.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ya vallahi bir daha Çin yemeği yemeyeceğim ya. Israr ettin gittik oraya. Niye kıstınız lan radyonun sesini?
Radyo ODTÜ yüz üç nokta bir Hayatın Sesini Aç. on altı elli altı saat Viva Latino ile çıkış planı için bugünlük veda zamanı geldi. Yeni saatte eve dönüş yolculuğunun ilk dakikalarına hit müziği dahil edeceğiz. Kıvanç'la beşi bir yerde burada olacak ama öncesinde Milk, B-Roads.
Ne yapayım abi işte şöyle bir şeyler buldum. Böyle ilginç şeyler var yani.
Aa, tamam iyi işte onlar.
Yalnız bunların parasını nasıl halledeceğiz ya?
Abi zor işleri ben halledeceğim, sen kafanı yorma. Sen ne yaptın abi?
Hadi abi peki öyle olsun.
Aldın biletleri.
Abi işte gündüz matinesini arayacağız diyorduk. Aradık e, ama yetişemedim ben ona.
Hı?
Sonra çıkış planı başladı. Onları aradım.
Hı?
Hallettim yani o davetiyeler bende.
O, tamam gayet güzel ya.
Rahat.
Bunlar da hazır zaten.
Tamam o zaman güzel. İyi o zaman. Kolay gelsin gençler.
Sana da.
Ali abi çıkmıyor musun ya?
Hakikaten ya, hadi çıkalım artık.
Nereye abi?
Abi beşi bir yerde bile başladı. Çıkalım artık geç olmadan ya.
O kadar oldu mu ya?
Oldu ya.
Ya bir şeyler mi yapsak?
Bugün hakikaten bir, bir dışarı falan mı çıksak ya?
Abi ben çok yorgunum bugün ya. Bugün çok çalıştım abi ya.
Radyo ODTÜ'nün en hit altmış dakikasına hoş geldiniz. Crossroads'la beşi bir yerde başladı ve ben Kıvanç Harputlu. Hemen kendimizi müzik dünyasının yepyeni single'larıyla tazelemeye başlayalım. İşte Will Young, Come On.
Süper olabileceğine inanıyorum ben, evet.
Biz bunu deneyelim Canberk'te ya. Bunu yapmak
Deneyelim derken provadan mı bahsediyorsun?
Hayır yani biz yapalım bu yılda böyle Ya sen hiç Mario olmaya falan çalışma.
Ha, bu yıl böyle olsun.
Yok istemiyorum zaten ben.
Evet.
Mario istemiyorum ben. Niye öyle söylüyorsun?
Ya ama şimdi Ceren'in orada şeyler de olacak, gazeteler de olacak, işte televizyonlar da olacak. <laughs> Tüm Türkiye bizi Esra Ceyda şey diye çıkıyor yani Sivaslı Cindy.
İşte çok popüler olabilirsiniz yani ondan sonra.
Ankaralı Esra Ceyda kardeşler diye çıkmayalım sonra. Enteresan olabilir. Neyse belki şey yaparız, üstüne bir de Twitter hesabı açarız biz. Ee, şey diye, hayır, gerçek Esra Ceyda burada.
Ankaralı Esra Ceyda. Esra
diye e, şey yaparız. Neyse Ceren Hanım bir de tahmin alalım sizden.
Ee, ben bin sekiz yüz doksan bir diyorum.
bin sekiz yüz doksan bir yılı olarak o zaman biz de not ediyoruz. Bakalım ne olacak. Teşekkür ediyoruz.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bu fikri hala ısındıramadım seni ama e, elbet o günde gelecek diye düşünüyorum.
İnşallah.
En azından bir haftalık bir sürem kaldı ama çarşamba gününü kaçırmamam lazım. Yani yarını.
Ne? Yarın ne var?
E, yarın şey var.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar Ozan, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor?
Vallahi bildiğin gibi devam.
Yumurta alacağım ya.
Tamam, alabilirsin. Maç mı dinliyorsun?
Yok abi ne maçı ya. Daha dinlendirici bir şeyler var Radyo Odtü dinliyorum ya.
Öyle mi? Hayırdır? Radyo Odtü. Biz de dinleyelim.
Sen dinlemiyor musun?
Kaç onun frekansı?
yüz üç nokta bir abi, yaz oraya.
Şuraya yazayım da unutmayın, ben de dinleyeyim.
Ne kadar burada?
iki lira kırk kuruş.
Şurada.
Dosyalar, telefonlar derken gün içinde oldukça yoruldunuz biliyorum ama artık hepsi geride kaldı. Karşılaştığınız bütün olumsuzlukları, yarın olacakları bir kenara bırakın ve radyonuzun sesini biraz daha yükseltin. Tam da bu akşama yakışacak bir şarkı. Duran Duran, Leave a Light On.
Bu çarşamba hafta arasında canı sıkılanlar için müthiş bir fırsat bu konser. Gece matinesi devam ediyor.
So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone.
Radyo ODTÜ, günün her anı yanı başınızda.